Merhaba arkadaşlar. Cehennem Seferi'ne bir Türkçe içerik rehber yapmak istedim. İlk başta oyuna giriyoruz ve kahraman seçmemizi istiyor seferden. Burada kendinize göre işte büyücünüz çoksa büyücü, desteğiniz çoksa destek, çevikliğiniz çoksa çeviklik kahramanlarını seçebilirsiniz. Benim önerim iki tane temel grup seçin ve sadece onlara odaklanın. Mesela ben büyücü ve destek üstüne gideceğim ve sadece bu karakterleri seçeceğim. Bunların emanetlerini geliştireceğim. Diğerlerini sadece görev için geliştireceğim. Bu sayede çok daha hızlı ve iyi bir şekilde ilerleyebiliriz. Çünkü büyücüler... Çünkü mesela benim bir tane atıyorum seçkin büyücüm var. Bunu kullanıyorum. Bu emanetini de geliştiriyorum. Mesela bu yükselmiş Aeron'dan daha çok iş yapıyor. Çeviklik kahraman olmasına rağmen ve daha güçlü olmasına rağmen özellikleri. O yüzden bir sınıfa yüklenin ve onun emanetlerini geliştirin. Şuradan seçiyorum hemen. Şöyle ilk başta tüm büyücüleri seçtim. Sonra da destek üstüne gidiyorum. Rovan'ı seçelim. Zaten rütbe atladıkça şey olacak. Kahramanlarımızın sayısı artacak. Şurada yukarıda bizim 20 tane şeyimiz var. Limitimiz var. Bu limiti dolduracağız ilk başta. Buradaki etraftaki köyleri, işte toprakları, kahramanlarımızın saatlik şeyleri var. Takati, enerjileri var. Onları kullanıp harcayacağız. Mesela şurada ilk baştaki köye saldırayım hemen. Şöyle bir takım yapalım. Bir tane yükselmiş olsun. Şöyle bir deneyelim ilk başta. Bir tane karakterim öldü, hatta iki tane öldü. Ölmesi genelde pek problem değil ama ölmezse fazladan takati enerjisi kalıyor. Mesela burayı ele geçirdim. Buraya bir tane karakter yerleştiriyorum ve normalde saatte 40 öz verirken bunun sayesinde artı %20 öz daha veriyor. Hemen buraya da işleyelim. Buraya da bir tane yapalım. Böyle böyle ilerleyip işte ünvanımızı, rütbemizi arttırıp klan arkadaşlarımızla beraber veya seferdeki diğer arkadaşlarla beraber ilerleyip en sonunda buraya gelmeye çalışacağız. Oyundaki asıl amaç bu. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela burada benim arkadaşım var ya, ben buralardan gidip yol yapıp buraya gelirsem bu arkadaşımın Kurduğu yolu takip edebilir. Mesela ben buradan bir tane yer aldım. Şuradan, şuradan, şuradan bu mavi yerin bağlantılı oldu. Herhangi bir yerden ilerleyebilirim. Müttefiğim sayesinde. Kısacası şimdilik böyle.